Beğendin mi? Ben çizdirdim onu. Evet efendim, hoş geldiniz.
Not this fight again.
Erron Black'in canı dondurma çekmiş.
First someone else.
Biz de ona çilekli dondurma vereceğiz.
Hell, I'd fight a goddamn space cowboy.
Öyle mi Ha?
Round one, fight!
Öyle mi Aaron'cığım? Aa. Hiç izlemiyorsun beni. Hiç izlemiyorsun beni.
Ask for mercy.
No mercy. Hadi gel gel.
As the snow falls, so
Bak sana özel şey yapıyorum. Buz efekti yaptım. Gördün mü? Hoşuna gitti mi? Romantik değil mi? What? <laughs> Hadi vur bana. Oo. Oho. Aha bir tane daha hadi. Hadi. Oho. Hadi vur bana. Hadi öldürürsün. <laughs>
you die first.
Hayır, ilk sen öldün gerizekalı. Ben ölmedim.
Final round, fight!
Gel bakayım gel.
Shivering.
Oo. Bir tane daha. Nice. Oho. Oğlum bir yakalayamadık şunu be. Sıçtın. Hadi. Oho. Aa, özür dilerim. Gel bakayım gel. Hop. Hop hop hop. <laughs> Size finish yapacağım abi.
İleri aşağı ileri. Hadi bakalım. Bu benden size gelsin. Erron Black'e dondurma veriyoruz. Ay pardon pardon. Ay. Ay ekran takıldı. Ay özür dilerim Aaron'cığım. Ay. Evet dondurmayı da oturttuk. Küllahına tamamdır.
Sub-Zero
Gözün çıktı Aaron'cığım, gözün. Göze bak. Göze geldik Aaron. Sıra kimde? Steerbean. Ho ho. Hadi bakalım. Demek şov istiyorsunuz ha? Şov da yaparız. Bizde karakter çok. Frost var. Shang Tsung var. Sub-Zero var. Frost var. Kung Lao var. Sen çok dans ettin. Bak Oran Buran çok oynuyor senin. Oran Buran çok oynuyor senin. Bu yüzden sana
Shang Tsung.
al bakalım hadi. Şöyle manzaralı güzel bir yer seçelim. Sana büyücüyü çağırdım. Anlaşırsınız artık Joker'cim. Ben Batman'e benzemem. Öldürürüm. Onu söyleyeyim.
Round one.
<laughs> Tipe bak ya. Hadi vur. Hadi. Hadi. Oh oh oh. Aa, aa, olmadı. Daha iyisini yapabilirsin. Hadi. Hadi. Ah, kutu. Ah. <laughs> Hadi bir tane daha yap hadi lütfen. <laughs> Sıçtın. Hop hop güm. Join me. Yok sen katılma Joker. Sen bana katılma.
Round two. Fight.
Ah seversin Yıldız. Hop. Aa. Hop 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 hop. Oh. Your soul is my. Aha. <laughs> Joker gibi gülüyorum şu anda. Gel bakayım. Hop. Dim pam. Öyle yapılmaz oğlum o. Aa. Hop hop hop. Hop hop hop. Yorekçi. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Aa. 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 Geri ileri aşağı aşağı. Hani siz finish istiyorsunuz ya abi, o yüzden yapıyorum. Bazı dostlarımız finish yapmamı istiyor. Benim bir arkadaş var, onun gibi <laughs> bağırıyor.
Fatality. Shang Tsung
İster respektleyin, ister respektlemeyin kardeş. Burada kuralları ben koyuyorum. Benim tahtım, benim kurallarım. Zirukat, sen çok kaşındın. Sana Shaolin'in gücünü göstereceğim. Bunlar arkadaş. Şu iki tane kovboy var ya, tipsiz.
Test your might.
Şimdi karaktere göre adam alacağım. Kimi alacaksın? Hadi bakalım seç. Seç bebeğim.
Liu Kang.
So, Liu Kang'se sıçtın.
Your might. Shirai Ryu
Uzaktan bana Dragon Ball yapacaksın ha. Anime yapacağım bana. Fireball'ları atacaksın. Ben de kekoyum zaten. <laughs> Dur anime gülüşü yapayım. <laughs> Watashi wa Frost.
Raiden, Reptile, Sub-Zero, Scorpion, Fatality, Shang Tsung, Smoke, Jax, Johnny Cage, Kintaro.
Flawless victory.
Evet, karşınızda Chinese boy. Chinese. Korona hep senin yüzünden geldi lan, Allah'ın belası. Heh. Aa. Dragon Ball'lar. Hadi bakayım, sende Dragon Ball varsa bende de bu var. Allah'ın belası. Ohohoho. Oha, sıçtık. <laughs> Tekme mi örmek istiyorsun? As. Gel kucağıma gel bebeğim, kucağıma, utanma. Chinese boy.
Round 2, fight.
Aha. Aa. Hadi bakalım, hadi. Sana neden uyuz oldum? Sana neden uyuz oldum? Chinese boy.
Finish him.
Geri ileri aşağı ileri. Zaten beyinsizdin. Beynin olmadan da bir işe yarayabilirsin herhalde. Yani devam edebilirsin böyle. Bak seni Android yaptım. Android 6.7.
Fatality. Frost wins.
Ne oldu oğlum? Akıllandın mı? Pislik. Zero cut.
Abi ciddi olamazsın. Oo, bu adamı bekleyeceğiz. Bu adam AFK. <laughs> Abi inanamıyorum.
Test your might. Kitana.
Ya inanamıyorum ya.
Test your might.
Bekleyeceğiz. Siz geçin abi buraları. Siz geçin buraları. Videonun bu kısmını geçin abi.
Test your might.
Ben kesmiyorum videoları. İsterseniz sohbet edebiliriz. Bu aralar bilgisayarımda bir sıkıntı var abi. <clears throat> Tomb Raider seri yapıyordum hatırlarsanız. Bilgisayar kendi kendine kapanıyor. Mavi ekran veriyor bana. Mavi ekran hatası veriyor.
Sub-Zero.
Uyuz oldum ben de.
Sea of Blood.
Hani çaresini bulamadım. O yüzden sinirlendim ve oyunu sildim. Bu oyunu neden yapmıyor peki? Demek ki oyunla ilgili bir şey. Assassin's Creed Odyssey yapacaktım seri. Onu da yapamıyorum. Demek ki abi bilgisayarda büyük oyun oynamayacaksın. Bunu anladım yani. Bu arada karşıdaki eleman bildiğiniz AFK. AFK, K, AKP ya da bilerek yaptı.
Round 1. Fight! Round 2. Fight!
Bloodstains yapmam lazımmış.
Your might.
Gel bakayım. Brutality yapacağım la. Aha! <laughs> Oğlum dayak yiyeceğim lan. <laughs> Vursan oğlum. Heh. Al ilk round'ı al. <laughs> Çok iyi lan. Abi hayatımda en keyif aldığım maç bu oldu. Hadi bakalım. Başlayalım.
Final round. Fight!
Ohoho! At bakayım. Ohoho, iki tane attı salak. Hadi. <laughs> Brutality yapacağım lan. Bu kadar şey yapma. Ayol. Ay brutality yapacağım, brutality. <laughs>
Brutality.
That was fantastic.
Kitana wins.
Tın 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 tın. En güzel Mortal Kombat videosu bu olabilir ya. Şu ana kadar yaptığım. Truth and justice. There is no justice. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Oscar. İki level'sın bak Oscar. Tak. Oğlum bu tam bir manyağa benziyor. Bu tam bir manyağa benziyor. Mortal Kombat Ultimate'in şeyini koymuş. Wallpaper'ını. Bakalım kimi alacak.
Erron Black.
<laughs> Gülmek istemiyorum. Gülmek istemiyorum.
Kung Lao.
<gasps> Hayır. Yenilebiliriz aslında.
Bushi Dragon Raza.
Adam biliyorsa yeniliriz. Alnının akıyla kazanırsa.
First rule of Fight Club is do not talk about Fight Club.
Ne lan o? Bok torbası. Oo kafa. Kimin kafasını aldın öyle? Merhaba canım.
One hat man to another.
Ben
Cool hat. But your hat is weapon.
Kung Lao.
Well, that's just weird, Kung Lao.
<laughs> Şapkamızı istiyor abi.
Round 1, fight.
Aa, Kitana'yla karıştırdım. Nope. Hadi. Hop. Hadi. Oho. <laughs> Hadi bir tane daha. Nice. Gel bakayım böyle. Hop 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 hop. Ding.
Who is the great Kung Lao?
Who is the great Kung Lao? Tabii öyle eğileceksin oğlum elimde.
Round 2, fight.
Oo.
Ohohohohoho. Hop. Öyle pisliğin içindesin. Gel bakayım böyle. Hop. Bak ne göstereceğim sana. <laughs> Aa, aparkat ayıp. Aha bir tane daha hadi. Oh. Hadi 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 hadi. Göster kendini bebeğim. Göster kendini. Ama olmaz ki böyle. Ama hayır. Oha. Oha. Ayıp ama senin yaptığın.
Kung Lao
<laughs> Çok iyiydi lan. Hiç bilmediğim bir karakteri alsam mı acaba? Bugünlük bu kadar eğlence yeter bence. Aaron Black mi? Ya Allah aşkına nedir sizin bu derdiniz? Kovboyun karşısına ne gider? Kızılderili gider değil mi?
Nightwolf.
Aynen öyle abi. Şöyle güzel manzaralı bir yer olsun.
Sea of Blood.
Kızılderili Kovboy'a karşı. Yok, Kovboy Kızılderili'ye karşı. Çünkü onlar geliyor. Onlar pislik. Pislik olan onlar. Bak bakayım benzemiş mi? Haribo'yu beğendin mi? Bak yanımda oyuncak şey Jelibon Haribo var. Haribo. O ayı olan Haribo.
I'm Nightwolf, not a werewolf.
<laughs> Cahil köpek. Bana kurt adam diyor ya.
Round one.
Cahilsin oğlum, cahil ve ölmem gerekiyor. Hop. Hop. Hop kandırdım. Aa bak kutu içinde ne var bak bakayım. Hop. Ne yapıyorsun lan? Hadi bir tane daha. Hop. Hop. Oo, kafam gitti. Kafam gitti. Aha. Hadi bakayım. Hop.
Oha oha. Adam dünyadaki tüm cephaneyi üstüme boşalttı. Gel. Aha. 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 <laughs>
Outstanding.
Earthrealm will prevail.
Round two. Fight.
La oğlum. Kayıp kayıp durma Allah'ın belası ya. Salak herif. Kandırdım ki. Hop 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 şiş kebap hazır. Şiş kebap. Gel bakayım. Hop. Moka minita.
Respect the mantle.
Moka. Oh nice.
Finish him.
Seni affediyorum bebeğim.
Mercy.
Ay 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 pardon. Ay ay elim kaydı. Ay ay ay.
Fatality.
This is your end.
This is your end bitch.
Wins.
Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Oğlum bütün karakterleri oynuyorum hala eksik puan veriyorsunuz. Yani anlamıyorum, illa yenileyim mi? Yenilince mi yüksek puan alacağım? Ha. Ay dayanamıyorum daha fazla.
Scorpion. Spawn.
Spawn'un hiçbir hareketini bilmiyorum. Deadpool. Deadpool oynayacağım bugün.
Goro's Lair.
Hatta troll yapacağım lan. Bir dakika. Son maç ya. Troll yapayım biraz. Ama nasıl yapacağım ki troll? Hareket bilmiyorum.
Round one. Fight.
Nasıl troll yapılır? Oğlum karakteri bilmiyorum lan. Aha. Hayır. Aa.
Aa, vurma bana. Tight'ımı beğenmedin mi? Tight'ımı beğenmedin mi? Tight'ımı, tight'ım, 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 tight'ım. Bana güzel bir fatality ya da brutality yaparsan sevinirim.
Round 2.
Adamsın. Perfect yok, perfect yok. Come here. Hadi.
Finish him.
Oğlum insan bir brutality yapar be. <laughs> Adamsın.
Scorpion wins.
Evet, kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim.